Ev işini ne yaptın?
Hı. Bizim Meto vardı ya baba. O da işsizmiş. Birkaç aydır iş arıyormuş zaten.
O bulur. O senin gibi değil, çalışkan çocuk. Sen tembelsin.
Yok, lütfen.
Babacığım, laf sokmalarım bittiyse ben asıl konuya geçebilir miyim?
Ay, özür dilerim, buyurun.
Hı. Neyse, o da ev arkadaşı arıyormuş kirayı tek başına ödeyemediği için. Ben de onun yanına taşındım. Hı.
Ha, çok iyi. Eğer yani ödeyebileceksen eğer, tabii problem yok. Aferin sana.
Babacığım şu para durumunu neden sürekli yüzüme vuruyorsun ama?
Ha sen bize sormadan git kiraya çık, bilmem ne yap. Ondan sonra bu para konusunu niye yüzüme vuruyorsun? Belki ödeyemeyeceğiz.
Babacığım diğer evimin kirasıyla aynı. Hem Meto için de iyi oldu işte. Tek başına ödeyemiyormuş çocuk.
Ne, oğluşum haber verseydin taşınmana yardım ederdik.
Yok anneciğim gerek yoktu zaten hallettik biz.
Yo, yo, anne baba yok. Kararlar tek başına alınıyor ve uygulanıyor. Bunlar hep senin yüzünden tabii.
Niye benim yüzümden oluyor Haluk?
Çünkü aktarayım. Çocuklarımız kendi kararlarını kendi versin. Kendi ayaklarının üzerinde durabilsinler dedin dedin işte bu hale geldi.
Baba amma büyüttün olayı ya.
Cevap verme bana.